Herkese merhaba. Biliyorsunuz ben bir süredir bahar alerjisiymiş meğerse. Doktora gittim, öğrendim. Bununla boğuşuyordum. Sürekli bir gıcık falan tutuyordu beni. Sonra tabii elimizde bu imkanımız varken bile değerlendiremiyorduk. Niye? Yoğunluktan dolayı. En son bugün iş yerimde kendime özel ayırdığım bu vakitte neler yaptığımızı anlatacağım size. Biliyorsunuz bahar alerjileri bu mevsimlerde çok ciddi anlamda hepimizi zorlayan şeyler. Çevre kirliliği vesaire de zaten onun yanında aşırı derecede etkiliyor. Yani körükleyen şey aslında belki de çevre kirliliği. Ama ne yapıyoruz? Düzensiz besleniyoruz, uykumuzu alamıyoruz, çevre kirliliği var ve bunlardan sonra vücut ne oluyor? Yoruluyor. Hücre düşünün, hücreyi herhangi bir şey, yani hücrenin içine yük olaraktan bunlar girdiği zaman bunlara çevresel stresörler diyoruz. Çevresel stresörler aşırı derecede hücrenin kendi kendine çalışmasını engelliyor. %100 çalışıp kendini iyileştirecek bir hücre diyelim ki 80 performansla çalışmıyor, %20 performansla çalışıyor ve bizi sadece bu kadar <clears throat> ayakta tutmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi direkt bak belki de çözüyor şu anda. O yüzden balgam geliyor. Kupkuruydu benim boğazım biliyorsunuz. Canlı yayınlarda çok fazla derecede gıcık tutuyordu, gözümden yaş geliyordu. Şimdi ben sert bir program yaptırdım. Normalde bu programlar iki tane mesela. Bunu alerji programı olarak çalışıyoruz. Burası hekim kontrolünde olduğu için biz burada alerji programında çalışabiliyoruz gönül rahatlığıyla. Alerji programında sert olan birazcık beni yükseltecek. Yani bugün belki birkaç kere daha gıcık tutacak beni. Biraz daha kötü olacağım belki ama çat diye kesecek bütün her şeyi. Yani bütün sorunlarımı önce bir yukarıya çıkartacak, sonra hepsini toptan kesecek. Onun için sert program istedim ben. Ne yaptık? Mesela şurada neler var? Normalde dedik ya çevresel stresörler, alerjen gıdalar var bir de. Mesela en büyük alerjen gıda çok önemli. Unlu gıdalar çok büyük alerjenlerdir. Ondan sonra kandidalar da midemizde bulunan vücudumuzun epitel dokular deniliyor değil mi onlara Erkan Bey? Epitel bölümlerde bulunan kandidalarımız var. O kandidalar yüzünden biz unlu gıdayı çok yiyoruz. Dolayısıyla kandidayı da siliyoruz burada. Şimdi şuradaki şeyler şöyle aslında gösteremem. Elim eğer ki oraya dokunursam şey olur. Sistem kapanır. Burada tek tek işte kandidayı koyduk, beyaz unu koyduk, efendime söyleyeyim idrarımdan koyduk. Mesela bu idrarı koymakla beraber ne olmuş oldu? İdrar yolları enfeksiyonum, eğer ki varsa mantarım ve vajinal kandidam da varsa eğer o da oradan silinmiş olacak.
Ve ben tamamen bir sağlık bölümüne geçmiş olacağım. Dediğim gibi burada ben ayrıca ağır metallerden de koydum şeye, sete. Ağır metallerden de tabii ne var? Biz makyaj yapıyoruz. İşte efendime söyleyeyim yine nerelerden alıyoruz? Sudan bile ağır metal alıyoruz sonuçta. O ağır metalleri de koydum. Şimdi vücut bunlarla savaşamadığı için hasta ediyor ya. Aslında hastalık bir nimet. Neden? Vücut diyor ki ben diyor çalışamıyorum diyor. Bana bir iyi bak diyor. O yüzden bu nimeti iyi değerlendirip kendimizi şifalandırmamız için rezonans terapilerini uygun görüyorum. Her zaman herkese de tavsiye ediyorum. Kalp pili olanlarda, hamile olanlarda, bir de dişinde amalgam dolgu olanlarda yapmıyoruz. Ondan hariç rezonans terapisini bebeklere dahi annesi de yanındayken uygulayabiliyoruz. Ve mesela sadece alerjide çalışmıyoruz. Örneğin ağrım var diyelim ki, o ağrıya da çalışıyoruz. Veyahut da işte fibromiyalji gibi bir ağrı, genel yerleşik ağrılar oluyor. Onlara çalışıyoruz. Sonra tabii ki de diyete çalışıyoruz. Nedir? Diyet yaparken zorlanan arkadaşlarım var. Vücuttan komple şekeri sildiğimizde, unu sildiğimizde, düşünsenize bebek gibi hiç tanımıyorsunuz ne unu ne şekeri. Vücut tekrardan geri aynı haline gelmiş oluyor. Vücut bundan kurtulduğu zaman da hızlı bir şekilde metabolizmanız hızlanıyor. Hızlı kilo veriyorsunuz. Şimdi ben otomatik olarak zaten kilo yani yoktu ama fazla. Şimdi ister istemez bununla beraber birazcık daha kilo vereceğim. Çünkü otomatik olaraktan buradan sildiğim şeyler var. İşte şeker, un, pirinç gibi gibi alerjen gıdaların hepsini siliyoruz ya. Onları da canım istemediği için yemeyeceğim. Yemeyeceğim için de ne olacak? Otomatik olarak kilo vereceğim. Çok fazla derecede işe yarıyor. Geçen gün ne olduğunu anlatayım size. Bir danışanıma ben ayna çalıştık, biz kilo çalıştık. Çok da güzel kilo verdi. Size onun öncesi sonrasını video olarak paylaşacağım. Hanımefendi menopoz dönemindeydi. Bir sene falan olmuş bu arada menopoza gireli. Bizim şöyle bir şey var. Yine cihazın etkisi. Aslında o bildiğiniz şeye gelmişti. Yani zayıflamaya gelmişti. İştah kesmeye. Çok ciddi iştahı kesildi. Hiç olmadı yani 99 kilo bir bayan 15-20 gün içerisinde 5,5 kilo yağ verdi. Sadece bu 15 günlük. Daha 30 günü falan tamamladık sanırım, değil mi? Daha tamamlamadık bile. Hı-hı. Ondan sonra sonunda bakın, bakın daha bir ay geçmeden menstruasyon dönemi, yani reglisi tekrardan hafiften gelmeye başlamış. Bu ne demek biliyor musunuz? Vücuda komple muhteşem bir etki yaratıyor. O yüzden size öneririm, bahar alerjileriniz varsa, benim gibi çok stresli, yoğun çalışıyorsanız, kendinize bir iyilik yapmak istiyorsanız, vücudunuzdaki ödemi, vücudunuzdaki fazlalıkları, vücudunuzda, hücrenizdeki sağlıksız olan her şeyi göndermek istiyorsanız bu şekilde benimle çalışabilirsiniz. Burada Erkan Bey var. Erkan Bey'le bizle ve Ali Bey tabii ki de çalışabiliriz hep beraber. Sormak istedikleriniz olursa videonun altından oraya yazabilirsiniz, sorabilirsiniz.
Canlı yayında da sorabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Böyle hadi görüşmek üzere. Canlı yayın yapacaktım bunu ama maalesef cihaz müsaade etmiyor. Görüşmek üzere.